Selam gençler, merhabalar. İyi akşamlar dilerim herkese. BANDİCAM ses sorunu ile ilgili bir sıkıntım vardı ve onu çözdüm. Mikrofonunu bağlayamayan arkadaşlar için bir kısa yolunu göstereceğim size. Arkadaşlar hiçbir ayarla oynamayın. Kesinlikle hiçbir ayarı kurcalamayın. Bu sürüm benim yeni sürüm iki bin on altı ben BANDİCAM. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Öncelikle bu ne demek bir şey? Hayır diyoruz. Burada arkadaşlar genel var, video var, görüntü var, çıktı, bilgi. Arkadaşlar burada yapmanız tek yapmanız gereken tek şey video bölümüne geliyorsunuz. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Hangini tercih ediyorsanız. Arkadaşlar burada kesinlikle buradaki ayarları kurcalamayın. Size tavsiyem, yoksa altından kalkamazsınız. Tekrardan kur, in, indirip kurmanız gerekebilir. Kaldırıp kurmanız gerekebilir. Buradan ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada webcam var, logo, efektler, seçenekler. Arkadaşlar burada ses kaydı yazıyor. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. Ayrıyetten sizin için ses kaydı al-, alıyor BANDİCAM. Ayrı bir dosya şeklinde çıkarıyor. Heh. Bizim yapmamız gereken yer burası. Birinci aygıt, mikrofon, Realtek High. Benim mikrofonum bu. Buradan bu ilk önce varsayılan ses aygıtıydı ve burada ses kaydı yapmıyorum. Mikrofonu seçtim. Ses ayarını ayarlayabilirsiniz buradan. Tamama bastığınızda şu anda normal bir şekilde benim nasıl sesimi duyuyorsanız aynı şekilde siz de sesli bir kayıt yapmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.